Herkese merhaba. İsmim Yücel ve ben Tüketici Hakem Heyeti'nde raportör olarak görev yapmaktayım. Daha önce sizler için hazırlamış olduğum videoların izlenme oranlarına baktığımda ortalama yüz yirmi kişinin izlediğini gördüm. Bu da ne demek oluyor? Tahmin ettiğiniz gibi halkımız sporda, ekonomide, politikada, dini konularda bilgi olduğu kadar altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanun hakkında da bilgi sahibiymiş. Bir de eğitim sistemimizin kötü olduğundan bahsederler. Bakın ne kadar bilgili bir insanlarımız varmış da haberimiz yokmuş. Biz bir kişi bile olsa yine bu videoları hazırlamaya devam edeceğiz. Bu videoda sizlere abonelik sözleşmeleri hakkında bilgi vereceğim. Lütfen kendinize bir iyilik yapın ve hazırlamış olduğum bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hepimizin abonelik sözleşmesi yaptığı firmalar mutlaka vardır. Tüketicilerin bu durumda mağdur olmasının sebeplerinden bir tanesi genelde satıcılardır. İşte kontratınızın bitmesine yakın zamanlarda satıcı sizi arar ve işte kontratınızın bittiğini söyleyerek sizi şu firmadan bu firmaya şu kadar teklifle şu firmaya geçirelim diye teklif yaparlar. Siz de kontratınızın onların söylemesine göre bittiğini zannedip de onay verirsiniz. Onlar sizin adınıza işlemleri yapar ve siz de taahhüt sürenizi erken bozmanızdan dolayı bir fatura ile karşılaşırsınız. Diğer başka bir sebebi ise yine satıcı kaynaklı. İşte şu firmayla, internet firmasıyla şu, e, televizyon firması arasında bir anlaşma oldu. Sizi buraya geçirelim. İşte böyle hiçbir taahhütünüz bozulmayacak diyerekten size bir hikaye anlatırlar. Yine siz onların sözüne inanıp da taahhütünüzü bozduğunuzda size yapılan indirimleri ve varsa cihaz bedelini toplu halde faturalandırır. İşte bu gibi olaylara karşı lütfen çok dikkatli olunuz ve taahhüt sürenizin ne zaman bittiğini kendi firmanızdan öğreniniz. altı bin beş yüz iki sayılı Tüketicinin Korunması hakkındaki kanunun elli ikinci maddesi abonelik sözleşmeleriyle alakalıdır. Gelin şimdi size bu haklarınız hakkında bilgi vereyim. Abonelik sözleşmeleri tüketicinin herhangi bir hizmeti sürekli veya düzenli aralıklarla edinmesini sağlayan sözleşmelerdir. Peki nelerdir bunlar? Günümüzde artık zaruri ihtiyaç haline gelen elektrik, doğalgaz, su, mobil hat veya internet hattı gibi. Ayrıca gazete, dergi, spor kulübü abonelikleri de belirli süreli abonelik sözleşmeleri kapsamına girmektedir. Yazılı veya mesafeli olarak düzenlenen abonelik sözleşmesinin bir nüshasının kağıt üzerinde veya kalıcı veri saklayıcısıyla tüketiciye verilmesi zorunludur. Eğer tüketici sözleşmeyi kaybettiyse firmadan tekrar talep edebilir ve ücretsiz olarak bunu alabilir. Bu arada kalıcı veri saklayıcısından bahsedelim. Kalıcı veri saklayıcısı tüketicinin kendisine gönderilen bilgiyi veya kendisinin gönderdiği bilgiyi değiştirilmeden incelenmesini, kopyalayabilmesini sağlayan her türlü C D, D V D, mail, S M S, D V D, U S B veya hafıza bellek gibi araç veya ortamlardır. Belirli süreli abonelik sözleşmelerde sözleşmenin bitiminde iki yıl daha uzar veya üç yıl daha uzar diye bir madde konulamaz. Eğer sözleşmenin bitiminden önce tüketici onay verirse sözleşme uzayabilir. Sözleşmenin uzatılmasında belirli bir zaman yoktur. altı ay da olabilir, otuz altı ay da olabilir. Taahhüt telefonda veya S M S yoluyla da verilebilir. Fakat tüketicinin hakları telefonda ise telefonda, S M S yoluysa ise S M S yoluyla hakları hakkında bilgilendirilme yapılmak zorundadır. Tüketici süresi belirsiz aboneliklerde veya bir yılı aşkın aboneliklerde herhangi bir gerekçe göstermeksizin ve cezai şart ödemeksizin aboneliğini feshetme hakkına sahiptir. Bakın burada küçük bir detay var. Evet, hiçbir gerekçe göstermeden, cezai şart ödemeden aboneliğinizi iptal edebilirsiniz. Fakat tüketiciye yapılan indirim ceza kapsamına girmemektedir. O yüzden firma size yaptığı indirim tutarını faturalandırdığında bu cezai şart kısmına girmemektedir. Buna dikkat ediniz. Satıcı ve sağlayıcı abonelik sözleşmesini feshederken sözleşmeyi yaparken ki koşullardan daha ağır koşullar belirleyemez. Satıcı ve sağlayıcı tüketicinin aboneliğine son verme isteğini yönetmelikte belirlenen süreler içinde yerine getirmekte zorunludur. Bu abonelik sözleşmelerinde yedi gündür. Günlük süreli yayınlarda on beş gün, haftalık süreli yayınlarda bir ay ve aylık süreli yayınlarda ise üç ay içinde feshetmekle yükümlüdür. Eğer bu süreler zarfında abonelik feshedilmezse tüketici hizmetlerden yararlansa dahi herhangi bir bedel ödemek zorunda değildir.
Genelde sizi abone yaparken telefonda bile taahhüt alırlar, S M S yoluyla bile taahhüt alırlarken iptal sürecine geldiğinde bir türlü firmaya ulaşamazsınız. İnternet sitelerinde iptal etmeniz için bir faks numarası veya kendilerine ulaşabileceğiniz bir numara bulunmamaktadır. Neyse ki devletimizin harika bir uygulaması olan E-Devlet'te fesih bildiriminizi yapabilirsiniz. Bu durumda firma yedi gün içinde fesihini yapmak durumundadır. Abonelik Sözleşmeleri Yönetmeliğinin on beşe iki maddesine göre taahhüt verilirken şunlar mutlaka sözleşmede olmak durumundadır. Taahhütün geçerlilik süresi, yani kaç ay olduğuna dair bir süre. Taahhüt konusu mal veya hizmetin nitelikleri, tüm vergiler dahil toplam fiyatı, taahhütsüz olarak fiyatı, aylık yapılan indirim miktarı ve süresinden önce fesih durumunda tüketicinin ödemek zorunda olacağı bedelin nasıl hesaplanacağına dair bir bilgi olmak zorundadır. Taahhütlü aboneliklerde tüketicinin süresinden önce taahhütlü aboneliğini son verdiği durumlarda satıcı veya sağlayıcının tüketiciden tahsil edeceği bedel, taahhüdünü son verdiği tarihe kadar kendisine yapılan indirim, cihaz bedeli veya toplam faydalarının tahsil edilmemiş kısmının toplamı ile sınırlı olmak zorundadır. Ancak tahakkuk etmeyen borç bu tutardan düşük ise tüketicinin lehine olan hangisi ise o kabul edilir. Bu maddeyi size örnekle açıklayayım, daha iyi anlayabilirsiniz. Diyelim ki bir internet firmasından internet hizmeti satın aldınız. iki yüz lira olan internet paketini yirmi dört ay taahhüt verme karşılığında yüz liraya aldınız. yirminci ayda aboneliğinizi feshettiğinizde, süresinden önce feshettiğinizde firma size yaptığı bu yüz liralık indirimi talep edebilir. Yani yirmi çarpı yüz eşittir iki bin lira size bir fatura çıkarabilir. Faturalandırılmamış kısım ayda yüz liradan dört yüz lira. E, yirminci aya kadar yapılan indirim tutarı size iki bin lira olmuş oluyor. Bir yanda iki bin lira, bir yanda dört yüz lira. İşte burada yönetmelik diyor ki tüketici lehine olan kısım kabul edilir. Yani tüketici ödeme, ödemek zorunda olduğu dört faturayı öder, yüz liradan dört yüz lirayı öderek iki bin lira ceza ödemek zorunda kalmaz diyor. Bakın bu kısım çok önemli. Eğer bu hakkınızı bilmezseniz size yapılan indirim tutarı olan yüz çarpı yirmi iki bin lirayı ödersiniz, vereyim de kurtulayım dersiniz. Halbuki dört yüz lira ödeyip de aboneliğinizi sonlandırabilirdiniz. İşte bu yüzden haklarını bilmeniz çok önemli. Bu maddeye lütfen çok dikkat edin. Bir de mecburiyetten dolayı yeriniz değişti, ikamet adresiniz değişti ve siz aldığınız hizmeti yeni adresinizde alamıyorsanız işte bu durumda aboneliğinizi feshedebilirsiniz ve hiçbir cezai şart ödemek zorunda kalmazsınız. Çünkü firma size şu hizmeti bu kadar fiyatla size vermeyi taahhüt ediyor ve diyelim ki memursunuz, adresiniz değişti, doğuya gittiniz ama gittiğiniz yerde on beş megabit internet alamıyorsunuz veya yirmi megabit internet alamıyorsunuz. Sadece sekiz megabit veriyor. Size taahhüt ettiği internet hizmetini karşılayamadığından dolayı bu durumda cezai şart ödemeksizin aboneliğinizi feshedebilirsiniz. Mesela diyelim ki bir cep telefonu operatöründen taahhütlü aboneliğiniz var ve siz buna ilaveten yirmi dört ay taahhütle bir cep telefonu satın aldınız. Eğer G S M operatörlerinden aldığınız telefonlarda bir ayıp, bir kusur çıkarsa ve satıcı firmada da eğer ortada kaybolmuşsa onlara karşı da haklarınızı kullanabilirsiniz. Onlar da bu cep telefonu size sattığından dolayı, satıcı sıfatına girdiğinden dolayı haklarınızı onlara karşı da kullanabilirsiniz. Peki taahhütlü aboneliklerde hizmetin ayıplı ifa edilmesi durumunda tüketici sözleşmeden dönebilir mi? Yani cezai şart ödemeden sözleşmeden dönebilir mi? Evet, dönebilir. Daha önce sizlere yapmış olduğum Ayıplı Hizmet adlı videoda bu konudan bahsetmiştik. Demiştik ki hizmetin ayıplı ifa edilmesi durumunda tüketici herhangi bir cezai gerekçe ödemeden sözleşmeden dönme hakkına sahiptir. Bu maddeye istinaden tüketici hizmet alamadığı döneme ilişkin ücret iadesi alabilir ve sözleşmeden dönme hakkına sahiptir. Hiçbir cezai ücret ödemeden. Diyelim ki elektrik kesintisinden dolayı evdeki bazı eşyalarınız zarar gördü. Bu durumda zararınızı tazmin edebilir misiniz? Evet, edebilirsiniz. Çünkü elektrik firması size bir hizmet sunmaktadır ve hizmeti ayıplı ifa etmesinden dolayı tüketici bilirkişi marifetiyle zararını tespit ettirip hakem heyetine başvurarak zararının tazmini talep edebilir.
Ve son olarak da bir de tüketicinin çok canını sıkan bu sayaç açma kapanma bedellerine değinmek istiyorum. Maalesef altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanunda bununla ilgili bir düzenleme bulunmamaktadır. Elektrik piyasası Tüketici Hizmetleri Yönetmeliği'nin on altıya dört maddesine göre fiilen elektriği kesilmeyen tüketiciden açma bedeli tahsil edilemez. Doğalgaz piyasası dağıtım ve müşteri hizmetleri yönetmeliğinin kırk beşinci maddesine göre doğalgazı kesilen müşteriden sayaç açma kapama bedeli alınır. Usulsüz doğalgaz kullanımı tespit edildiği durumlarda sayaç açma kapama bedeli yüzde üç yüz zamlı olarak uygulanır. Su ve kanalizasyon hizmetlerinde de eğer faturayı zamanında ödemediyseniz ve hizmetiniz kapandıysa, sayacınız kapandıysa tekrar açtığınızda açma kapama bedeli alınmaktadır. Sonuç olarak ilgili mevzuatlar uyarınca elektrik, su, doğalgaz gibi aboneliklerde eğer faturanızı zamanında ödemezseniz sayaç kapatıldığında tekrar açıldığında sizden sayaç açma kapama bedeli tahsil edilmektedir. Lütfen bu konuda tüketicilerimiz çok dikkatli olsunlar. Bu tarz gibi durumlarda hakem heyetlerine başvuru yapılırken genelde şöyle durumlarla karşılaşıyoruz. Abonelik firmasına ait borcunuzdan dolayı firma sizin depozitoya yatırmış olduğunuz parayı kullanıyor. Yani siz on yıl önce bir elektrik aboneliğine başvuru yaptınız ve borcunuzu ödemediğinizden dolayı bu sizin depozitoya yatırdığınız paradan tahsilatını yapıyor ve borcunu tahsil ediyor. Siz daha sonra borcunuz olan iki yüz lirayı veya üç yüz lirayı her neyse ödemeye gidip de açmak istediğinizde bu kez size tekrar ne yapıyor? Depozito talep ediyor. Çünkü o depozitodaki parayı kullandıklarından dolayı şu an size tekrar depozito vermenizi istiyor. on yıl önce verdiğiniz iki yüz liraydı ama şimdi sizden örnek veriyorum altı yüz lira depozito istiyor. Bu durumda da tüketici mağdur oluyor. Lütfen bunlara da çok dikkat ediniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen izlemiş olduğunuz bu videoyu sevdiklerinize paylaşıp onların da bilgilendirilmesine katkıda bulununuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalınız.